Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep Burçları, Eylül ayına güçlü, derin ve dönüşüm odaklı bir enerjiyle giriş yapıyorsunuz. Yazın hızlı, inişli çıkışlı ve zaman zaman sizi sabrınızı test eden atmosferi artık yavaş yavaş geride kalıyor. Sonbaharın serin, dingin ama bir o kadar da yoğun enerjisiyle birlikte, sizler için hem içsel hem de dışsal anlamda bir yeniden yapılanma dönemi başlıyor. Siz zaten doğanız gereği her zaman derinliği arayan, yüzeyde görünenle yetinmeyen, her şeyin özüne inmeyi isteyen bir burçsunuz. İşte bu ay gökyüzü tam da sizin bu özelliğinizi destekler nitelikte olacak. Yönetici gezegeniniz Plüton'un etkisi, size bu ay özellikle kontrol, güç ve dönüşüm temalarını sıkça hatırlatacak. Hayatınızdaki bazı konuları köklü biçimde değiştirme arzusu duyabilirsiniz. Eylül ayı, sizin için sadece yüzeyde düzenleme yapmak değil, adeta yaşamınızda bir tür yeniden doğuşu başlatmak anlamına geliyor. Eskiyi bırakıp yeniyi kucaklamak, bağımlılıklardan sıyrılmak, sizi aşağıya çeken bağları çözmek için oldukça güçlü bir dönemdesiniz. Ayın ilk günlerinde biraz içsel hesaplaşmalar, belki sorgulamalar yaşayabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız seçimleri gözden geçirip, gerçekten doğru yerde miyim diye sorabilirsiniz. Bu sorgulamalar sizi zayıflatmayacak, tam tersine daha kararlı bir şekilde ilerlemenizi sağlayacak. Çünkü Akrep Burcu için dönüşüm her zaman biraz sancılı ama sonunda muazzam derecede güçlendirici bir süreçtir. Ayın ikinci yarısına geldiğimizde ise daha fazla hareketlilik, sosyal alanda ve iş yaşamında daha görünür olma söz konusu. Sizler için yeni fırsatlar, yeni işbirlikleri ve ilişkilerde daha net adımlar gündeme gelebilir. Eylül, sizin için karanlık tünelden çıkıp ışığa doğru ilerlediğiniz bir ay gibi olacak. Özellikle güçlü sezgileriniz bu dönemde size rehberlik edecek. Kime güvenmeniz, hangi adımı atmanız gerektiğini kalbinizin derinliklerinden duyacaksınız. Duygusal anlamda bu ay, ilişkilerde daha yoğun, daha derin bağların gündeme geldiği bir süreç olacak. Ya bir ilişkiyi çok daha derinleştirecek, köklü hale getirecek ya da size hizmet etmeyen bağları geride bırakacaksınız. Akrep burçları için zaten yarım kalan, yüzeysel ya da sahte hiçbir şey uzun süre dayanamaz. Bu ay gökyüzü size açıkça diyor ki, gerçeğe yönel, özüne sadık kal. Sevgili akrepler, Eylül ayı sizin için yalnızca bir geçiş dönemi değil, aynı zamanda içsel gücünüzü fark edeceğiniz, kararlılıkla ilerleyeceğiniz ve hayatınızda köklü değişimlerin kapısını aralayacağınız bir süreç.
Gökyüzü size bu ay korkmadan dönüşümün içine girmenizi, içinizdeki gücü açığa çıkarmanızı ve hayatınızı kendi kontrolünüz altına almanızı söylüyor. Unutmayın, sizin en büyük gücünüz değişimi kucaklamak ve karanlıktan ışığa çıkma cesaretinizdir. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Eylül 2025 Akrep Burcu Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, güçlü sezgileriniz, derin duygularınız ve hayata karşı keskin bakış açınızla Eylül ayına adım atıyorsunuz. Bu ay gökyüzünde gerçekleşen hareketler sizi adeta kendi içsel laboratuvarınıza davet ediyor. Çünkü Eylül sizin için hem dış dünyada mücadeleler, fırsatlar ve dönüşümler anlamına gelirken, hem de iç dünyanızda ruhsal bir yenilenmeyi tetikliyor. Bu süreçte sezgilerinizin sesini dinlemek, göremediğiniz perde arkasındaki gerçekleri fark etmek, hayatınızdaki birçok konuda size yeni yollar açacak. Şimdi gelin, Eylül ayını sizin için 3 ana başlıkta detaylandıralım. Aşk ve ilişkiler, iş ve kariyer, sağlık ve yaşam. Aşk ve ilişkiler. Eylül ayı, ilişkilerde derinleşmenin, sırların açığa çıkmasının ve duyguların yüzeye çıkmasının ayı olacak. Eğer bir ilişki içindeyseniz, partnerinizle aranızda konuşulmayan meseleler bu ay gündeme gelebilir. Uzun süredir içinizde tuttuğunuz duyguları dile getirme cesareti bulabilir ve ilişkinizdeki köklü sorunları çözmek için adım atabilirsiniz. Venüs'ün etkisiyle romantizm ve tutku yoğun bir şekilde hayatınıza yansıyacak. Özellikle ay ortasından sonra partnerinizle birlikte yeni bir sayfa açma, birbirinizi daha derinden anlama fırsatı yakalayacaksınız. Bekar akrepler için bu ay çok özel. Çekiciliğiniz adeta ışıldıyor. Karşınıza çıkacak kişilerle güçlü bir duygusal bağ kurma ihtimaliniz çok yüksek. Ancak dikkat! Bu dönemde kader sizi sınayabilir. Özellikle hayatınıza giren bazı kişiler size sadece aşk değil, aynı zamanda hayat dersleri de getirebilir. Bir tanışma anı size kendi kırılgan yanlarınızı fark ettirebilir. Bu nedenle her yeni ilişkiyi sadece romantik bir başlangıç olarak değil, bir büyüme fırsatı olarak görün. İş ve kariyer. Eylül, iş hayatınızda oldukça hareketli bir dönem olacak. Merkür Retrosu'nun etkisiyle özellikle ayın ilk yarısında iletişimle ilgili aksaklıklar, gecikmeler ve yanlış anlamalar yaşanabilir.
Bu noktada sizin stratejik zekanız devreye giriyor. Sabırlı, gözlemci ve analitik bir tavır sergileyerek olayların derin noktasını kavrayabilir ve hataları avantaja çevirebilirsiniz. Ay ortasından itibaren projeleriniz hız kazanıyor. Yeni iş teklifleri, farklı ortaklık fırsatları ya da uzun süredir beklediğiniz bir gelişme gündeme gelebilir. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız, bu ay finansal anlamda bazı kapıların açıldığını görebilirsiniz. Özellikle yatırım ve borç alacak meselelerinde doğru stratejilerle ilerlemeniz gerekiyor. Akrep'in doğası gereği risk almaya meyilli olabilirsiniz. Fakat bu dönemde planlı ve gerçekçi hareket etmek uzun vadede sizi daha güçlü kılacak. Kariyerinizde bu ay öne çıkan en büyük ders, görünmeyeni görmek. Patronlarınız, iş arkadaşlarınız ya da iş çevrenizde söylenmeyenler aslında çok şey anlatıyor. Siz sezgilerinizle bu perde arkasını okuyabilir ve doğru hamleyi yapabilirsiniz. Sağlık ve yaşam. Eylül ayı, beden ve ruh dengenizi yeniden inşa etmeniz için mükemmel bir zaman dilimi sunuyor. Uzun süredir yorgun hissettiyseniz ya da zihinsel anlamda karışıklıklar yaşadıysanız, bu ay kendinize zaman ayırma gerekliliğini daha net fark edeceksiniz. Özellikle ayın ilk yarısında uyku düzeninize, beslenmenize ve günlük alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz çok önemli. Psikolojik olarak da derinleşmeye açık bir dönemdesiniz. İçsel çalışmalar, meditasyon, yoga, nefes egzersizleri ya da doğayla daha fazla vakit geçirmek size büyük bir rahatlama sağlayabilir. Bu ayın ruhsal mesajı size şunu söylüyor. Kendi iç gücünü fark et ve onu yeniden yapılandır. Sağlığınızda dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta sindirim sisteminiz ve dolaşım sisteminiz olabilir. Dengeli bir yaşam tarzı bu dönemde sizi çok daha enerjik kılacaktır. Motivasyon mesajı. Sevgili akrepler, Eylül sizin için sadece bir ay değil, aynı zamanda bir dönüşüm süreci. Bu ay, adeta küllerinizden doğacağınız bir zaman dilimi. Hayatınızdaki engeller aslında sizi sınırlandırmak için değil, sizi daha güçlü yapmak için karşınıza çıkıyor. Unutmayın, Akrep burcu en karanlık anlarda bile yeniden doğmayı bilen burçtur. Siz, fırtınaların ortasında bile dimdik duran ve kendi içsel gücünden beslenen kişilersiniz. Eylül size şunu söylüyor. Kendine güven, sezgilerini dinle ve değişimden korkma. Çünkü her değişim seni daha güçlü bir versiyonuna taşıyor. Sevgili Akrep, Eylül 2025 boyunca duygularınız, ilişkileriniz ve iş hayatınız bir dönüşüm sürecinden geçerken, siz de daha olgun, daha güçlü ve daha dengeli bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz.